İngiliz ekibi Salı günü İstanbul'da karşı karşıya gelecek. Fransız hakem Clement Turpin'in yöneteceği mücadele saat 22'de başlayacak. Zorlu maç öncesi Liverpool'un yıldız ismi Virgil van Dijk, Galatasaray maçı hakkında konuştu. Hollandalı yıldız, ilk olarak Crystal Palace mağlubiyeti hakkında konuştu. Van Dijk, şu anda en büyük zorluk sakin kalmak. Bunu birçok kez söyledim, asla çok fazla sevinmeyin ya da üzülmeyin. Sadece çalışın ve dış dünyayı çok fazla dinlemeyin ifadelerini kullandı. Van Dijk, İstanbul'da oynanacak mücadele hakkında ise, endişelenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum, ancak Salı günü Türkiye'de Galatasaray'a karşı oynayacağımız için oldukça hızlı bir şekilde toparlanmamız gerekiyor. Orada da çok zor bir maçımız var, bu yüzden hazırlıklı olmalıyız.